Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta nasıl doku paketi kurulur onu göstereceğim. Hiç yormadan videoya geçelim. Öncelikle Google'ımıza girip aşağıda yine bir link vereceğim. Shader şeyindeki gibi buradan indirebilirsiniz. Ben birkaç tane şey baktım ama tam istediğimi bulamadım buradan. O yüzden Minecraft'ın orijinal şeyini, yani şeyini, pardon, Byte full 64x64 şu yapacağım. Evet, 1.18 ile 1.19 arasındaymış. Böyle. Şunu bir silelim gitsin. Bu Minecraft'ın orijinal şeyi, yani eski şeylerde şu olur. Ben 1.18 için şey yapacağım. Genellikle yayınlarda 1.18 kullanıyoruz çünkü. Hemen burada kendisi otomatik indiriyor. 1.3 MB zaten, bu çok kolay. Burada yapmamız gereken bir şey kalmadı. Burada işte şey yapmışlar, yorum falan yapmışlar. Bunu boş verelim. Yapacak bir şey kalmadı. Google'da kapatabilirsin ama indirmenin bitmesini bekliyorum. Evet, indi, bunu inmemiş. Çabuk dostum. Evet, indi. Bunu bir masa üstüne koyalım. Google'ımızı kapatalım. Şöyle bir içini açıp bakalım. Bunlar olacak zaten. Bunlarla bir alakamız yok. Buna sağ tık yapıp klasörü ayıkla diyoruz. Bu hemen ayıklıyor. Ayıkladı. Bunu artık silebiliriz. Şöyle geri boşaltalım da. Evet, başlat kısmından çalıştır. Yüzde appdata yüzde yazıp tamam diyoruz. Ve nokta Minecraft, geçen anlattığım gibi Shader Packs'e atmayacağız bunu. Resource Packs'e atacağız. Bunu direkt buraya sürüklüyoruz ve bitti. Hemen oyunumuza bir girelim. Oyuna girerken diğer videodaki gibi yine keseceğim. Kaydı durduracağım. Keseceğim dedim, kusura bakmayın. Oyuna girince açarım zaten tekrar.
Şöyle oyuna girsin. Evet. Girelim. Oyunumuzu açtık. Buradan seçeneklere geliyoruz. Kaynak paketleri diyoruz ve indirdiğimiz texture pack'imiz gelmiş. Bunu böyle attığımızda açılıyor. Üstte olması lazım. Üstte olan şey oluyor sanki galiba. Tamam diyoruz. Burası dosyanın şeyine göre farklılık gösterebiliyor. Kiminde hızlı, kiminde yavaş açılabiliyor. Gördüğünüz üzere yazılarımız değişti. Hemen tek oyunculudan daha önceki açtığımız dünyaya girelim. Hadi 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 hadi. Çabuk. Evet, açık. Yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi shader'ımız artık aktif. Bu şekilde. Burada netherite kılıcımız var. Şöyle. Yani dokular böyle oluyor yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.